Siyaseti Sayın Cumhurbaşkanımızdan öğrendik ve öğrendiğimiz siyasette ayrımcılık hiçbir zaman olmadı. Ya Yaradan'dan ötürü kardeşimiz ya da dinden dolayı kardeş. Şimdi böyle bir ortamda ayrımcılık olur mu? Olmaması lazım. Bunu bilmek lazım. Ama bu dilde değil, kalpte olur, özde olur. İnsanı insan olduğu için sevmek lazım. İkincisi, hizmeti yaparken de adaletli olmak lazım.
Adaletli olduğunuza inanıyor musunuz son bir yıl içerisinde?
Adaletten, evet, ben ben her işimi, her işimi nüfusa göre planlarım, bölerim. Hangi ilçeye ne kadar yatırımım düşüyorsa ona göre yaparım. Ben oy verdiler, vermediler diye hizmet götürmem.
Peki başkanım, siz neredeyse bütün konuşmalarınızda Hatay'ın demografik yapısına dikkat çekiyorsunuz. İşte az önce ifade ettiğiniz gibi benim için şu görüşten, bu görüşten, şu mezhepten, şu bu mezhepten hiçbir ilgim yok. Ben işime gücüme bakarım. Bunu bir ihtiyaçtan kaynaklı mı söylüyorsunuz bunları? Hatay'da gördüğünüz bir ihtiyaçtan kaynaklı mı?
Hatay meselesi değil ki bu. Ya bizim tarihten gelen genimiz bu şekilde. Osmanlı'da da bu böyleydi. İktidarlar da böyle. Böyle yapanlar güçlü şekilde ayakta kalır. Yapmayan, ayrımcılık yapan yapıyı küçültür, elini daraltır. Doğru olanı bu değil mi? Bütünsel bakmak değil mi? Şimdi siz de vergi ödüyorsunuz, ben de ödüyorum. E ben hizmeti buraya yapacağım, size yapmayacağım. E senin günah değil mi bu? Haksızlık değil mi? Haktan yoksunluk değil mi? Adaletsizlik değil mi? Ben bunu söylüyorum.
Evet, siz ilk adımı da zaten belediyede çalışanlarla ilgili aldınız.
Ama ama arkadaşlık yaparsın yapmazsın ayrı bir konu. Yani bir insanla hoşuna gider arkadaşlık yaparsın, gitmez yapmazsın. Sevdiğin insanlarla oturursun ama hizmet konusunda kesinlikle ve kesinlikle herkese eşit davranman gerekir. Bu bizim inancımız gereği. Biz böyle öğrendik. Onun için de bu yolda aynı şekilde devam ediyoruz.
Evet.